Memleketimizin e, ozanlarından, aşıklarından Ali Nuşani bir zamanlar Türkiye'ye gelme yasağı vardı. Ancak e, Türkiye'ye haberleşme olayı da yoktu. Çünkü Kırmızı Interpol'la aranıyordu. Ancak e, bunu bir şekilde Türkiye'den, köyünden, memleketinden <coughs> haber alması için bir program yapıyor. Gerek yeğenlerine, gerekse anasına, gerekse bacısına diyor ki ben buradan bir şeyler söyleyeceğim. Kaseti alın, oradan da bunun cevabını alın. Onlar işte diyorlar ki tamam o zaman diyorlar. Ezeli de deli gönül ezelini, kaybettim de cumayla pazarı. Kurt Yusuf da körük yaşın benzeri. Kokmuş laflar atmasından ne haber? Kokmuş lafların atmasından ne haber? Eşoların Fatmasını kim aldı? Sarı inek de doğurdu mu, çift çift oldu mu? Köye muhtar kim oldu? Seçimi kim kazandı, kim kaybetti? Ah deli olan Allah'a diyor. Arkasından öbür taraftan haberi bekliyor ama <clears throat> bunu Avrupa Interpol şeyi bir şekilde bunun nasıl kayıt olduğunu şeyden izliyor. O zaman Türkiye'de yoktu ki ne. Bir şekilde uydudan izliyor. Gümrükte kadının göğsünde kasetin şeyleri görünüyor. Çıkarıp alıyorlar. Hiç gerek kalmadı. Enişte. Eş olurun Fatma'sı da gelin oldu. Sarı inek de doğurdu. Kasette yakalandı. <laughs> O zaman diyor ben hiç kimseye sormayın. Gölbaşı'nda diyor bir İbiş Doğan'la İbiş İlhan var diyor. Karıştırmayın ha diyor. İbiş Doğan da çok samimi arkadaşım diyor. Gün ola devran döne diyor. Kibresi olacağım. Onun da çok anlattığı, çok meşhur birisi var. Sarı Kemal diyorlarmış. Namı değer.